Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord'da yayın açmama sorunu, yayın açamama problemi nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Oyun oynarken veya masaüstü uygulamasında yazılım çalıştırırken ancak web sitesi üzerinden değil Discord ekranınızı paylaşmaya çalışıyorsanız bunu Discord profilinize eklemeniz gerekebilir. Bu Discord ekran paylaşımı etkinleştirirken çalışan bir uygulama olarak listelenmesini ve ayrıca durumunuzu çalıştırdığınızda gösterecek şekilde güncellemesini söyler. Bu şekilde yayın açmama sorunundan kurtulabilir, internet bağlantınızı da mutlaka kontrol etmelisiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.